Bu oyunu oynayamayan da gaydir yani.
Teşekkürler Türkiye.
Arkadaşlar, P U B G'nin yeni bir bölümünden herkese merhaba.
Kanalıma hoş geldin. Biz kimi takip ediyoruz kızlar?
Parlak modum var. Beni takip edin.
Ne takip ediyoruz bak.
Tamam şuraya, şuraya gidiyorum.
Atlamayı düşünüyor musun? Atlamayı düşünüyor musun?
Aa, zıpla artık, zıpla.
Atla artık. Artık atla.
Kardeşim.
Oğlum orası çok uzak, çok uzak.
Şuraya zıpla, şuraya zıpla, şuraya zıpla, şuraya zıpla.
Kardeşim. Ha, neresi uzak ama?
Zıplamayan takipçi.
Neredeyim?
Biz
Ağır cümleydi.
Ya ver ver, açma ışığı.
Anında.
Oğlum Pochinki'ye mi atladın ya? Oğlum senin kafanı kim çocuk? Direkt öldür.
Ya, daha
gitmeyen Tayyipçi dedi, ne yapayım? Ya gitmeyen
Öldürecekler şimdi.
yeni ya. Daha yeniyiz.
Tayyipçi dedi.
Yeniyiz.
Ya gitmeyen Tayyipçi dedi.
Kahretmesin. Eve
Senin
Ben takibi bıraktım.
sokayım.
attığı şeklini s**.
Ben aşağı iniyorum.
Ya ben senin takipten çıktım ya. Sen nasıl bir haşeratsın?
Kim dedi? Atlamayan Tayyipçi diyen kimdi o? Hangi?
Bence.
Harbiden kimdi o?
Anasının a**ına düştüm.
Ey küfür etmiyoruz yalnız am koyayım.
Başladı küfür etmeye.
Ben <laughs> buraya pusuyorum arkadaşlar. Beni alırsınız buradan.
Bu evlerde duralım mı yoksa devam mı?
Durak ya bir durak.
Duralım duralım, yakınız.
Bence alana gir.
Bence bir durak, etrafı kesek. Çünkü
Ananı s**, adamlar.
Oğlum silah o kadar çok sekiyor ki.
harbiden ya.
<laughs> Bunu kontrol edemedim.
Burada lazım varsa
Yok.
Mesela.
Lazım varsa.
Azım varsa.
lazım varsa item var.
İşte benim oğlum. Senin kafanı s-
Aman
Niye arabanın önüne atlarsın ki?
ben süreyim en iyisi.
Arabamda çi.
Kitin var mı?
O zenci güzelmişsin. Merhabalar.
Hadi gidelim.
Acaba.
Bak şimdi ön... Ya.
Oğlum sana ehliyet vereni s**kim. Gerçi daha ehliyet almadı değil mi?
Sağdan sağdan sağdan.
Ehliyetim yok ki.
Adam var, adam var, adam var. Dur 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 dur.
Durma koyayım, burada durulur mu?
Durmasana. İndiler artık, dur.
Beni almadın, beni almadın. Dur dur.
Lan nereye gidiyorsun? Gerizekalı.
Dur. İçinden vurdu koyayım.
Bunun kim arkadaşı?
Tam bir katil amına koyayım ya. Neyse ben şuradaki arabaya gidiyorum ya. Bunun arabasına binilmez. <laughs>
Trafik canavarı.
Peşinden koştum bildiğin arabanın.
Adam var.
Sağ tarafta.
Alan geliyor.
Lan gelmiş. Bin çabuk bin.
Allah Allah. Hadi hadi.
O solda sıkışanlar var.
Burada adam var.
Bizi şu evlere soksana.
Bize soksana.
Ya.
Sen, sen ehliyet alma çocuk.
Oğlum.
Koydun yani ortalığına.
beş otuz bir var.
beş otuz bir var. Oğlum arabayı bırak, arabayı bırak, arabayı bırak, arabayı bırak.
Şurada sisler var. Sis var şurada. Sis var şurada. Şurada sisler var. Yani adamlar var.
Rushlıyorum, rushlıyorum oraya.
Raşlama sisler kaç kişi olduğunu bilmiyoruz.
Mert beynin.
Kutu. Ha, soktular Mert'i.
Nereden sıktılar lan?
Yalnızdan sıktılar bence.
Tam önümdeler şu an.
Şurada. Şurada. Şurada bir yerde. İşte benim oğlum.
Alandalar.
Öldürdüm.
Oğlum onu ben vuracaktım. De arabayı da ezdi. Birimizi ezmedi.
Kaç kan.
Çocuk. Adam gördüm. Üç kişiler.
Beni mi gördün?
Nerede? Nerede?
İşaret attığım yerde.
Nereye attım işaret ha? Mal amına koyayım. Bu niye açık duruyor? Oğlum salak lan bu. Bir şey deniyor ama.
Mert koş. Saldır oğlum. <laughs>
Atıl kurt!
Mert adam bir yeri nerede acaba?
Hırrrr.
One hour later.
Koyayım iki saattir.
Oğlum adam evin içindeymiş a**ına koyayım ya.